Allah iyilik versin.
Seçimlere sayılı günler kala siyasi arenada iyiden iyiye hareketlendi. AK Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mimar Sami Aydın, Sivas'ın elli yıllık geleceğini yakından ilgilendiren projelerini seçmenleriyle paylaşmaya devam ediyor.
Nasılsın? Hoş bulduk. Saatler olsun. Kolay gelsin.
Daima millet, daima hizmet sloganıyla yola çıkan AK Parti yerel seçimlerde başkan adaylarıyla seçimlerden galip çıkmayı hedefliyor.
Arabalarımızı bile getiremiyoruz yani.
Bu dönem
En azından esnafa hani biraz esneklik olsa.
Arkalar ayrı hep aynalarını hep kırmışlar başkanım.
bu dönem kitapçığımızda incelemişsinizdir.
He geldi az önce. He.
Onu okuyor.
Çok sayıda otopark projemiz var. Orada olanlar haricinde genel. Yani hepsini biz oraya koymadık ama bu otoparkı komple çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet. Yoğunluğu
Muhsin Karaca nasıl?
Evet Muhsin Bey, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Açmışım projeleri.
Bakıyoruz, uğraşıyoruz. İşte yaza hazırlık yapıyoruz.
Hazırlık iyi, çok güzel. Allah kolaylık versin.
Havalar ne, ne zaman el verirse o zaman çalışmaya başlayacağız.
Evet, evet.
Buyurun oturun, bir şeyler ısmarlayayım.
Çok sağ ol ya. Şöyle bir selam ediyoruz. Varsa bize sormak istediğiniz, iletmek istediğiniz.
Allah razı olsun. Şu anda yok başkanım.
İnşallah.
Aslında çok şeylerimiz var ama şu an size engel olmayalım.
Var, yani söylemek istediğiniz. Estağfurullah, ne demek?
Bu kapsamda AK Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mimar Sami Aydın, sıkmadık el, dolaşmadık kapı bırakmıyor.
Hiç şey yapma. Peki kolonya.
Kahve yaptırayım başkanım.
Kolonya alalım. Tamam mı? İki dakika şöyle oturalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun, sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür biz de iyiyiz.
Esnaflar ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle bir araya gelen Mimar Sami Aydın, geziler esnasında otuz Mart'ta kazananın Sivas olması için büyük gayret gösterdiğini dile getirdi.
Allah iyilik versin. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, sizin buraya da geldik.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Zaten demecinizi biraz önce almıştık.
Buyurun oturun.
Hiç oturmayalım ya. Geziyoruz şöyle. Selam olsun.
Ha, biz fikrimizi biraz önce söyledik.
Söylediniz. Sağ olun.
Yani e, başka da bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Geldiğimiz dönemlerde gayet memnunduk zaten.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah bundan sonrası da hayırlısı olur.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler.
Seçim gezisi kapsamında Mimar Sami Aydın, bugün Kepenek Caddesi'nde faaliyet gösteren esnafları ziyaret etti.
Tamam. Tamam anacığım.
Alını yerim can.
Tamam. Tamam.
O güzelliğini yerim yer.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Başarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ha, yine inşallah görevin, görevinizin başında görmek istiyoruz sizi.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah iyilik versin. Allah razı olsun.
Desteklerimizle.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Oldu. Hayırlı günleriniz olsun.
Otopark sorunu. Gerçi e, hani esnafın yüzde doksanından bul, e, duymuştursunuz, bu biraz hani rutin oluyor ama inancınız olsun kendi arabalarımızı bile getiremiyoruz yani.
Çözeceğiz. Duyduk duyduk. Bu dönem
En azından esnafa hani biraz esneklik olsa.
Arkalar ayrı hep aynalarını hep kırmışlar başkanım.
bu dönem kitapçığımızda Hemşinizdir.
He geldi Hı hı.
Onu okuyor.
Çok sayıda otopark projemiz var. Orada olanlar haricinde gene yani hepsini biz oraya koymadık ama bu otoparkı komple çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Evet. Yoğunluğu almamak. Vallahi bak seviniriz başkanım. <laughs>
Tamam mı? Şimdi
Burada esnafları tek tek dolaşan Aydın, her esnafla yakından ilgilenerek sorun ve isteklerini dinledi.
Caddemiz için yapılması gerekenler, düşündüklerimizi anlatmak için e, e, Sami Başkanımızı davet ettik. Sağ olsun bizi kırmadılar. Biz bu caddenin sorunlarıyla ilgili mevcut belediye başkanımızı da çağırmıştık. E, fakat kendileri gelmediler. E, bizi e, burada şöyle düşünüyorum. Bizi esnaflar olarak, kişiler olarak e, değer verip geldiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizim tabii e, bir takım isteklerimiz var, taleplerimiz var. Öncelikle caddemizin ışıklandırılmasını istiyoruz.
Görevlisi araçlara.
tamam. Tamam.
Çöp kovalarını yerlerinden çıkar diyorlar, yerlerine koymuyorlar.
Hmm.
Araçların arkalarına bırakıyorlar. Yol zaten dar, yolu işgal ediyorlar. Arabada çıkarken vurdu.
Anladım. Hmm.
Evet, adam indi, parkçı dedi, ne dedi şimdi ne olacak? Dedim abi böyle böyle kusura bakmayın.
Hmm.
Neyse dedim hallederiz, yardımcı oluruz. Ben dedi buraya park ediyorsam dedi, ücretimi veriyorsam dedi bu masrafımı karşılayacaksınız dedi.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Tamam abi dedim, ben dedim vereceğim abi. Telefon açtık bir iki yere sanayiye. Dedi arabayı görmeden bir şey diyemem dedi. Ama dedi göz kararı iki yüz iki yüz elli milyon olur dedi. Ben adama iki yüz milyon para verdim cebimden.
Hmm.
Adamın gönlünü etmek için. Adam gitti. Zabıta müdürlüğüne gittim. Abi dedim zabıta müdürü dedim kim dedi. Benim la dedi böylece.
Doğru.
He.
Güle güle canım.
Abi dedim bu çöpçülerin sorumlusu kim dedim böylece. Ne olacaklar dedi.
Hı hı.
Dedim abi çöpçülere şikayet edeceğim. Dedim böyle böyle. Resimlerin neyini çektim, götürdüm gösterdim.
Hmm. Hmm.
Sen kimsin la dedi şikayete geliyorsun dedi. Git dedi kime şikayet ediyorsan et dedi böylece. Biraz daha hakaret etti. Kötü sözler söyledi. Ben yine ses etmedim. Çıktım belediyeye gittim. Abi dedim belediye başkanı dedim kim oluyor dedim. Hayırdır dedi. Dedim böyle böyle. Hayır yanına gittim beni almadı. İşim var diye. O bir tarafa yolladı. Şuraya git dedi. İçeriye girdim. Abi ben bir vatandaş olarak dedim. Hakkımı aramaya geldim dedim. Mağdur olarak dedim. Ne dedi? Dedim böyle böyle. Yardımcı olmadılar. Aynen orada değil. Kime git şikayet ediyorsan git. Bildiğin yere şikayet et, şey et, böyle et. Böyle yaptılar. Hiçbiri yardımcı olmadı. Tekrar yine geldim. Ben dedim Sivaslı olarak dedim. Bir halk vatandaş olarak dedim ben mağdur olarak buraya geldim. Sizden dedim yardım istiyorum dedim.
Evet.
Böylece.
Evet.
Bana dedim yardımcı olacağınız dedim.
Hı hı.
Olmadılar. O yüzden ben şikayetçiyim bak başkanım.
Anladım.
Gelirseniz görevinize
Anladım, anladım.
Biz gelirsek kimse öyle vatandaş hakaret edemez.
He.
Merak etmeyin.
Çünkü ben yedi yüz milyona çalışan bir işçiyim.
Tamam? Anladım ben senin ne dediğini.
Ben dört nüfus geçirdim başkanım.
Allah kolaylık versin.
Ben cebimden müşterilere para verdikten sonra benim çalışmamın bir anlamı yok. Artı belediye ben olayım veya o biri olsun vatandaşa, halkına, milletine hizmet etmedikten sonra, yardımcı olmadıktan sonra ben o belediyeyi istemiyorum. Belediyeyle işim olmaz.
Esnafların sorunlarını not eden Aydın, sorunların otuz Mart'tan sonra çözüleceğini ifade ederek Sivas'ın büyükşehir olma yolundaki projelerini esnaflarla paylaştı.
İletmek istediğiniz, sormak istediğiniz dinleyelim.
Sağlığınızı isteriz, başka ne isteyelim? Memleketin sorunlarını da iyisini, kötüsünü, her şeyini siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Allah razı olsun. Estağfurullah, estağfurullah.
Arkadaşımız başkanım. Hem komşumuz hem arkadaşımız.
Hı hı. Evet, Allah razı olsun.
Biz dedik başkanım mutlaka gelecek, biz de memnun olacak.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çay ikram edeyim başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir şey almayalım. Şöyle bir arkadaşlara selam verip geçiyoruz, tamam mı?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, hamdolsun. Ne var ne yok?
Allah iyilik versin. Yaramaz yok başkanım.
Allah iyilik versin.
Biz de iş yapmaya çalışıyoruz.
Nasıl işler?
Çok şükür yaramazlık yok.
İyi, Allah iyilik versin. Siz nasılsınız?
Sizin seçim işleri nasıl gidiyor başkanım?
İyi, gayet güzel. Bugün sizleri ziyaret ediyoruz.
Allah iyilik versin.
Varsa bize söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz.
Şu an için yok başkanım.
Esnafların kendisine gösterdiği yakın ilgi ve alakadan dolayı son derece memnun kalan AK Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mimar Sami Aydın, Sivas halkının AK belediyeciliğini özlediğini vurgulayarak Allah kısmet ederse otuz Mart'tan sonra Sivas'ın ufkunun açılması için ekibiyle birlikte gece gündüz çalışacaklarını kaydetti. Kepenek Caddesi'nden ayrılan Aydın, daha sonra Şenyurt sitesini ziyaret etti. Aydın'a burada da site sakinlerinin büyük ilgisi olurken esnaflar Aydın'a ziyaretlerde mevcut belediye yönetimiyle şikayet etti.
Nasılsınız? Nerede Naci Bey?
Naci Bey Ankara'ya gitti efendim duruşmaya.
Oo, Naci Bey'i de görmeyi çok istiyordum ya.
Yarın burada olacak.
Neyse, selamlarımı söyleyin.
Bir şey ikram edelim efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Buraya şeye kitap...
Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii tabii.
Ama tabii oyumuzun yeri belli.
Sağ olun, sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür biz de iyiyiz.
Yasin de buradaydı, şimdi
Hamdolsun.
Yasin Bey bu.
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Hacı abi merhaba.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Bir selam veriyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Yoğun bir tempo içerisindesiniz.
Evet, evet.
İnşallah muvaffak olursunuz. <laughs> Sizinle de görüşelim.
İnşallah, inşallah. Kitapçığımız ulaştı mı size? Proje.
Hayır, hayır.
Heh, tamam.
Ha, ben bunun metnini duydum da çok merak ediyordum.
O işte.
Cerdi abim özellikle anlatıyordu çok güzel diye.
O yüzden biz de eleştirilerinizi, önerilerinizi alıyoruz. Böyle soruyoruz inceleyenlere.
Projeyi de inceleyeceğim.
Hı hı, inşallah.
Şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Olacağınıza da inanıyorum. İyi günler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.